Çekiyorlar, çeksinler.
Yo yo, inin çağırın ya. Ben yukarıdan çekerim.
Ha?
İnin aşağıdan çekerim. Hadi kızlar buraya. Hadi inelim aşağıya, yürüyün. <laughs> Hadi çağıralım ha. Kızlar! Kızlar buraya!
Buraya getir. Nerede? Bilmiyorum ki bizim nerede.
Kızlar buraya! <laughs> Tamam, tamam. Biz burada üvey evlat gibi kaldık, yemin ediyorum ha. <laughs> Hadi buraya getir. Kaptan takımı buraya getir.
Kaptan takımı buraya getir. Evet abi.
Siyah.
Bir, iki, üç.
<laughs> Lay. Lay voleybol. Lay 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 lay.
Turuncu. Turuncu. Şampiyon.